Gönderdim müziği. Beni duyuyor musunuz arkadaşlar? Duyan var mı?
Gönderdi abi.
Ha.
Duyuyorum ben seni.
Evet, şu an herkes duyuyor. Nail, şu anda canlı yayındayız dostum.
<clears throat> Şu an canlı yayındayız. Çok heyecanlıyım.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? YouTube yorumlarından da cevap verebilirsiniz.
Ben şu an YouTube'a girmeye çalışıyorum bakalım. Hop hop hop.
Evet.
Standing so I can see them beneath the morning sky. All those who seek to climb so well, to ensure the river Jordan will not dry. All of our tears run out of the valley. Oh, and in my side I feel the wars and tell father they've come. Oh no, tell mother they've come. Two, two, two. Lord, forgive them, for they have us stamped on the ocean. Lord, forgive them who trampled by the wayside. Oh, forgive them who stamped upon the ocean. Lord, forgive them, for all of them are there down now. Them see they robbing them poor. We stand upon them lies they told, walking the boat that they stole. Remember Babylon ruling. Them dread I am dread. Them and fire can. I want to live and be so free.
Evet.
Oh Lord, now if them want daddy, if them want daddy, oh now shelter we.
Sarsılmaz denilen
Oh now, oh.
merkezinden
Oh Father, they stole another one, another country poor.
Paris yayın yapıyoruz. Ve Babylon'da SARS,
Another one, another country poor.
hem de bir çeşit SARS virüsüyle.
Well, now the youth man say,
Evet. Şimdi sanırım
oh, now the youth man,
sözü Baran sana bırakıyorum.
oh, now the
Bizi dinleyen sevgili Paris'teki veya Türkiye'deki her yerdeki dostlarımız için Ne demek istersin?
Teşekkürler Yetkin. Çok enerjik bir giriş yaptım. Gerçekten radyoculuk benim için bir hevesmiş. Çok büyük bir eksiklikmiş. <laughs> Birden açığa çıktı. Biraz önce pencereden dışarı baktım. Sağlık emekçileriyle dayanışma alkışlarını duymak için ama bizim kartiyemiz birazcık şey ya. Çok alakası yok herhalde bu mevzularla.
Nedir? Yani ama yine de sivil toplumculuk üzerine konuştuğumuz gibi biliyorsun bu sıkıntıları aslında var yine de. Hani hepimiz biriz işte birlik beraberlik falan.
Evet hocam. Birlik beraberlik deyince ben bir böyle bir şey oluyorum, irkiliyorum ama bazen güzel oluyor ya, bilemiyorum.
Yani şeyde bugün Yeni Demokrasi Gazetesi'nde görmüştüm. Onunla ilgili bir yazı vardı. Aşağı yukarı hani şey diyordu yani hani yeni birlik beraberlik konusunda işte kiminle birliyiz, kiminle değiliz. Yani bunun mesela birçok şeyin üstünü de örttüğünü söyleyebiliriz yani. Misal hani yani bu kadar neden virüsün yayıldığını, neden ciddi önlemler alınamadığını falan oturup mesela düşünmeyi engelleyen bir aksiyon da olabilir.
Olabilir. Yani bence başlı başına muazzam bir konu. Mesela sevgili ev arkadaşım Berk'in kendisi şu an isterse dahil olabilir. Cevap hakkı doğacak. <laughs> Bugün birlik beraberlik adına çok hevesli olduğuna dair çeşitli söylemler duydum kendisinden.
Ne gibi abi?
Bence çok önemli böyle şeyler falan diyordu. Ondan sonra bizim enerjimizi, dinamiğimizi yükseltebilir bu tarz şeyler falan diyordu. Bu arada aklıma şu geldi.
Hı.
Birlik ve beraberlik halinde olduğumuz bir an geldi aklıma. Suare Anti-Emperyalist 19 Ekim 2019'daki. Nereden geldi aklıma? Yetkin'in bu çaldığı giriş şarkısı var ya, Reggae.
Evet.
Bu şeyde çalıyordu. Tam fanfar mekana girmeden önceki son şarkıydı bu çalan.
Vay be. Bayağı güzel.
Aynen.
19 Ekim'i bilmeyenler için anlatmak ister misin?
Arkadaşlar takıldık.
19 Ekim'i bilmeyenler için anlatmak isterim. Ne oldu Yetkin?
Evet Yetkin.
Böyle heyecanlı yerlere şeylerde bağlantı sorunu yaşadığımız sıralardan şu an akıyor mesela. Şu an biraz daha şey gibi.
Evet, müzikte takılıyordu ama bir de zaten.
Biz dinleyenler akışımız nasıl? Akabiliyor muyuz?
Takımlar konusunu.
Ya şöyle hani ne kaç saniye sonra gidiyor öbür tarafa YouTube'a. Onu mesela denememiz gerekiyor. Öyle bir sıkıntımız var yani.
Ses gitti demiş Hanife. Baran kesik kesik oldu bir ara demiş.
O şeyde Baran kesik kesik oldu bir ara. Hmm,
The Hanifi, Hanif demiş.
evet.
Evet ya, bu meseleyi nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Ses şu an iyi gibi demiş Melis.
Şimdi ben biraz gecikmeyi şey yaptığım için, azaltmak için yayının akışkanlığını riske atmış olabilirim. Biraz gecikmeyi biraz öyle deneyelim. Geliyor.
Tamam.
Tamam Yetkin, teşekkürler. Ben şöyle bir ek yapabilir miyim?
Bekle, 5 dakika duruyorum. 5 dakika duruyorum. Geliyorum. Bir dakika.
Kestik mi?
Bir dakika. Hayır, keseceğim, bağlanacağım.
Tamam.